Efendim herkese tekrardan merhaba sizlere Galata Köprüsü ile Kız Kulesi ile özellikle sahilleri ve denizleriyle Türkiye'nin en nadide illerinden İstanbul'dan sesleniyoruz efendim yanımızda halı ve halı yıkama alanında adından sıkça bahsettirmiş ki yaptığı faaliyetler çok farklı. ...bahsettirmiş bir olan işletme sahibi bizleri konuk etti efendim... ...Savaş Karaduman bizlerle. Savaş Bey programımıza hoş geldiniz, nasılsınız? Hayır, teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız? Çok teşekkür Güzel ediyoruz. Olsun. Sizleri gördük, bizler de iyi olduk, bizler de hoş bulduk. Sizleri biraz tanıyalım. Evet. Ben halı firması, halı alanında çok... E, ...dananımlı bir işletme sahibi dedim ama... ...sizler ne kadardır sektördesiniz? Yani halı yıkama olarak tabii ki... E, ...2005 yılından beri... ...hizmet veriyoruz. Daha öncesinde kapalı çarşı piyasasında büyüdüğüm için halıcılığın işinden geliyorum. Yani kendim de el dokuma halı ustasıyım aynı zamanda. Vintage halı imalatı, patchwork halı imalatı ve birçok alanda ev tekstilleri konusunda koltuk yıkama, perde yıkama vesaire gibi alanlarda 2005 yılından beri de kendim